Bir yılı aşkın bir süre oldu. İzmir H D P il binamızda Deniz Poyraz kardeşimiz vahşice katledildi. Irkçı düşüncelerle göz göre göre katledildi. Bu cinayetin hesabını sormak için on sekiz Temmuz günü saat dokuzda altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde İzmir Adliyesi'nde olalım ve bu cinayetin hesabının sorulacağını tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya göstermiş olalım. Davayı takip edelim. Vahşice, ırkçı düşüncelerle bundan sonra hiç kimse bir cinayet işlemesin ve e, hepimiz haklarımıza sonuna kadar sahip çıkalım. on sekiz Temmuz saat dokuzda altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde Deniz Poyraz kardeşimizin duruşmasına herkesi bekliyoruz.